Erdal Sağlam, 2 Mayıs 2025, Sözcü. Yazı başlığı: 1 Mayıs kutlamaları her açıdan göstermelik. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nın anlam ve önemine göre kutlanmadığına, göstermelik kutlamalarla geçiştirildiğine bir kez daha şahit olduk. Sarayda yapılan ama Taksim'de engellenen kutlamalardan, açlık sınırının 24.000 TL'yi aşmasına kadar her şey, siyasi iktidarın işçi ve emeğe nasıl baktığını gösteriyor. 1 Mayıs İşçi ve Emek Bayramı, Avrupa Birliği ile yakınlaştığı dönemde, AKP tarafından resmi tatil ilan edildi. Ancak hiçbir zaman 1 Mayıs'ı, işçilerin ve halkın gönlünce kutlamasına izin verilmedi. Dün de resmi tatil olmasına rağmen, işçiler başta, kimse rahatça İstanbul'da istediği yere gidemedi. İşçi sınıfı için sembolik önemi büyük Taksim Meydanı'nda kutlamalara yine izin verilmedi. İşçi sendikaları ayrı ayrı illerde, farklı alanlarda gerçek güçlerini dağınık gösteren toplantılar yaptılar ama Taksim Meydanı'na toplu halde giremediler. Ama halkın saray diyebildiği Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, himayelerinde 1 Mayıs kutlamaları yapıldı. Yaratılan krizlerin faturası emeğe kesiliyor. Bu toplantıya Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu gibi sendika ve birlik başkanlarının davet edilmesi, bunların yaptığı konuşmalar, her şeyden önce olaya işçinin ve emeğin bayramı olarak bakılmadığını ortaya koyuyordu. Olayın sınıfsal önemini sulandırmak için böyle yapıldığı, konuyu ekonomik olmaktan uzaklaştırmak için konuşmalarda hamasi değerlere özel vurgu yapılması da bunun ispatıydı. Sarayda yapılan toplantılarda işçi sınıfını temsil eden tüm sendikalarda tabii ki bulunmuyordu. İşveren örgütlerinin temsilinin ötesinde, sadece siyasi iktidara yakın duran işçi ve memur sendikaları saraydaki toplantıda temsil edilmişti. 1 Mayıs'a tüm dünyada anlamını kazandıran, sınıfsal bilince sahip sendikalardır. Bizdeki benzer, emeğe sınıfsal olarak bakan işçi ve memur sendikaları ise yine dışlandılar. Belli ki 19 Mart'ta başlayan muhalefete siyasi baskı operasyonlarının yarattığı toplumsal rahatsızlıklardan da çekiniliyordu. Bu nedenle her zamankinden daha fazla önlemler alındığını, birkaç gün önceden Taksim'e çıkması muhtemel kişilerin polis tarafından toplandığına şahit olduk. Taksim'e çıkmaya çalışan, önceden alamadıkları göstericileri de 1 Mayıs'ta içeri almaya çalıştılar. Emekçilerin bu yaşadıklarına bayram denilemeyeceği çok açık. Bunun somut göstergesi ise 2025 yılı başında net 22.104 TL'lik asgari ücrete karşılık, Nisan sonunda açlık sınırının 24.035 TL'ye çıkmasıdır. Asgari ücret tüm yıl boyunca uygulanacak ama daha ilk 3 ay içinde bu rakam açlık sınırının altında kaldı. 78.300 TL'ye çıkan yoksulluk sınırı ile açlık sınırı arasındaki farkın da giderek açıldığını görüyoruz. Şimdiye kadar tüm sağ iktidarlar emeğe gerçek değerini vermedi. Sürekli sermaye kesimini kayırdı. Ancak hiçbir iktidar, göstere göstere, bu kadar bariz sınıfsal tercihini açıkça belli etmemişti. Mevcut iktidar özellikle son yıllarda ekonominin tüm yükünü çalışanlara ve emeklilere yükledi. Şimdi bu sınıfsal tercihini ilelebet sürdürebilmek için sürekli iktidarda kalacağı, seçimlerin göstermelik hale geleceği bir iklimin arayışında olduğu gözleniyor. İşte bu niyeti gördüğü için yaşatılan her krizin faturasını artık ödemek istemeyen işçiler ve emekliler, öğrencilerle birlikte artık toplumsal tepkilerini göstermeye başladılar.
Erdal Sağlam'ın 1 Mayıs kutlamaları her açıdan göstermelik yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.